Ben Ali Kasaboğlu, iki bin iki doğumluyum. Türkmen Məktəbində mezun olmuşam. İndi isə Selahaddin Üniversitesi Eğitim Fakültesi Biyoloji bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Türkmen Məktəbi on üçüncü sınıf biyoloji kitabını malzeme olarak çevirdim.
Ali Kasaboğlu, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Emir Bey.
Lise son sınıfı Türkmen Məktəbində bitirdi. Şu an biyoloji oxusan. Bunun hakkında ne demek istiyorsun?
Taban Türkmen Məktəbində bitirdiği zaman Türkmen Məktəbindəki dil bildiğiniz kimi Türkçədir. Üniversiteye getdiğiniz zaman hələ də bir böyle bilim alanı olsun, biyoloji olsun, kimya olsun, fiziya olsun, ana dil orada İngilizce olur. Bizlere zorluklar yaşarsın ilk önce. Çünkü nişe e, orada ilmi adlar var. Bu ilmi adlar sen e, məktəbdə Türkmence oxuyubsan, Türkcə oxuyubsan deyək. Ama sen üniversiteye getdiği zaman İngilizcedir. Tamam, bu İngilizce ilmi adları deyəğin çevirdiği zaman Türkçəyə bazı ilmi ad var, özellikle İngilizce yaz, yapılmış. Çevirdiği zaman da ha İngilizcedir. Bu bize, bizlere zorluk yaşasa bunun anlamağında ve bazıları da anlamı var Türkçe. Bu bir zorluklardan biriydi ben yaşadım şey üniversite hayatında. Ama il il bu zorluklara yani dil şeyi edebilirsen, rekliyesen orada.
Ustaz Ali, istəyirəm gəlim yaptığı tərcüməyə. Biyolojinin on ikinci sınıftaki malzemesini ya da kitabını necə çevirməyə karar verdi?
E, dediğim kimi ben üniversitedeki şey dersleri okuduğum zaman gedirdim de Türkçe'de okurdum. Bir bakın bir birbirine yakın edirdim. Orada neler var, burada neler var. E, bazı yanlışlarla karşılaştım yani kitap içinde. Bildiğim kadar e, bu yeni basımda bu yanlışları yedipler. Ama özünüz de bilsiz. Bu kitap yenilense de yeterli değil bir öğrenci yüksek bir puan getirsin. Çünkü bu kitap önemlidir bir uzman tarafında, bir biyoloji uzmanın tarafında malzemeye çevrilsin. Özünüz bilsin, bu kitabı indi sen okusan, sen öğrencisin. Bunu okusan iyi bir malumat alabilmezsen, edebilmezsen sen genel sınıflarda üzerinde bu suallerin cevabını veresen. Ama bir uzman gelse bunu bir kitap şey etse, çevirse, yani bir malzemeye çeviri yapsa, orada daha kolay olursan iyi bir puan getirebilmek için.
Ustaz Ali, bu tərcümanı etdiğinde karşılaştığı zorluklar neydi?
E, dediğim kimin e, aynen bu şeylerde bəs ilmi adlar müşkili oldu bence. Bu ilmi adlar e, bazı yani Türkçe'de ne deyirlər? Tamam, İngilizcesini iyi bildik. Tamam, Türkmen, Türkçe'de okumuşuq. Ama bazı dediği kimin ilmi adlar var edebilmezsen yani iyi bir tercümanlık gerek. Necəyi aslı necəydi, Türkçe'de necəyi deyirlər. Və indi də bazı sorunlar yaşıram. Mesela indi mən bunu Türkçe'ye çevirdim. Tamam, adı ilmisi budur. Ama vüzaridə e, bazı sefer başka şeyden gəlir, bazı başka bir dilde gəlir. O biraz sorun yaşatır. İnşallah bunu, bunu çözmeye devam ederiz.
Var olan biyoloji kitabında öğrencilerin karşılaştığı en büyük zorluklar neydi?
Tamam, ben bu kitabı o bir sistemlere mukarene ettim, o bir dillere, yani Kürtçe e, ve İngilizce. Yani tamam yanlışlar gördüm. Yanlış olmayanlarda da tarifi yani talabanın, öğrencinin anlamağı imkansızdı bu. Bazı yani ilmi şey var idi. Bunları bir güzel tarif etmeyipler, hakkı verilmeyip de anlasın. İlla ki bir uzman tarafında, biyoloji uzmanı tarafında dediğim gibi bir ustaz biyoloji olsun, bunu bir malzemeye çevirsin, özüne göre bir iyi anlamak şeysine tarzı bahsetsin bu mevzuları. Anam bu kolaylıkları öğrencilere sağlayabilir.
İndi dedi, var olan kitapta tanımlar çok zordu talabalar için. Sen bu malzemede yeni ne ettin?
Taban e, benim bu hedefim nedir? Türkmen məktəbində e, öğrenciler iyi bir puan getirsin. E, onun için ben kalktım bu malzemede Türkmen məktəbine layık bir malzeme yaptım. İste, yani mukaraneten o bir məktəblərdən istediğim kimi en iyi malzemelerden olsun istedim. Bunları necə bunları tarif ettim? Her mevzuu, her ilmi mevzuları resim olarak bahsetmişim. Yani her mevzuda bir resim kurmuşam, bu resime mukabeleten bu şeyi bahsetmişim. Yani edebilir bu öğrenci bir hoca olmadan okusun, anlasın bu mevzuları.
Ustaz Ali, bu çevirini yaptığı da kimseden destek aldı?
E, taban bunu yaptığımda bitirdiğim sonra e, değerli hocamız Abla Zahide'ye verdim. O göz gezdirdi yani mevzulara, şeylere. Ondan iyi bir yardım aldım.
Bir Türkmen məktəbi mezunu olaraq Türkmen məktəbinin son halı haqqında nə düşünsən?
Eğer gəlsək Türkmen məktəbini müqaranətən o bir məktəblərə şey etsək, e, gördüyünüz kimi eksik bayağı çoxdur. Örneğin e, sınıflarda dataşı olmaması, projektör olmaması bu büyük bir sıkıntıdır. Çünkü indiki modelin eğitiminde bütün sınıflarda projektör olmaması lazımdır. Çünkü bazı indiki özü bilsin ilim tatavvur edipti. Tamam, bu şeyler, bazı mevzular var. Debi bu e, öğrenciye video olarak gösterilirsin ve resim olarak gösterirsin. Bu önemlidir. Bunun bir iyi bilgilendirmesi gerektir bu öğrencinin. E, ikinci naqs ise e, öğretmenlerin yani bir malzemeye sahip olmaması veya olup da e, dediğim kimi de bir yenilemek gerektir. Çünkü her yıl önemlidir bir öğretmen eğer malzemeye sahipse yenilesin. Çünkü özünüz bilsin, yani özellikle de altıncıdan yani bahsetsem malzemenin, özü bilsen her yıl bir nev, bir model şey getirirler sorular. Ona göre yenilemesi gerekir. Ve bunu yenilemesi de bir öğretmene destek olmaları lazımdır. Desteksiz çok zahmetli bir şey malzeme yenilemek. Bu eksik şeylerden, gördüğüm eksik şeylerden biriydi Türkmen məktəbində.
Bu tür kitap veya malzeme çevirilerin devam etmek için herhangi bir proje var?
Ee, bir planım var yani her yıl üzeri imtihanı yani genel sınıflardan sonra bu malzemeni update edim. E, bunda planlarım iki, iki ile üç ile kadar kalmaz. Bu malzemeni edim en iyi malzemelerden biri. Bütün yani sistemlere göre Kürtçe olsun, İngilizce olsun, yani Türkmen məktəbi en iyi biyoloji malzemesine sahiptir. Ve burada da isterim o bir uzmanlara yani onu Türkmen eğitimini alıptı. Türkmen məktəbində mezun oluptu. Yani kimya olsun, matematik olsun, fizik olsun. Onu bitirip mezun olup onu indi öğrencide onlara seslenim. Gəlsinlər aynı mənim kimi malzeme yapsınlar. Özünüz bilirsiniz, yani Türkmen öğrencileri, bütün Türkmen məktəbləri e, bu ixtisaslara ehtiyacları var. Bizim hedefimiz budur. Talabalar iyi bir, yüksek bir puan getirsin üzeri imtihanda genel sınıflarda.
Son olaraq Türkmen yetkililere mesajı nədir?
Taban eğitime destek şarttır. Bildiğiniz kimi Türkmen məktəbi en iyi öğrenci ve en iyi öğretmenlere sahiptir. Türkmen eğitimi bizim geleceğimiz. Bu isterim hep birlikte sahip çıxaq.